Boş boş gezerken bu videomu gördün değil mi keşfette? O zaman bekle bakalım, belki sana söyleyeceğim bir iki bir şey. Çevrendeki herkes gibi senin de hayallerin var değil mi? Uğruna her şeyini feda ettiğin. Özellikle bazen bir şeyi o kadar çok istersin ki, bir hayalin o kadar gerçek olmasını istersin ki, bir sevdiğin olsun, bir araba olsun, bir ev olsun, bir meslek olsun vesaire. O kadar çok istersin, gözün başka hiçbir şey görmez. Uğruna her şeyini harcarsın, o olsun, onu istiyorum diye yırtınırsın bazen, değil mi? Ama o şey bir türlü gerçekleşmez ve sen sürekli isyan edersin. Neden benim hayatım böyle? Neden benim istediklerim olmuyor? Bir şey istedim, neden bunu bana çok görüyorsunuz diye. Belki de o istediğin şey senin için hayırlı değil. Belki o uğruna her şeyini feda ettiğin, uğruna hiçbir şeyi gözün görmediği şey senin için hayırlı değil. Bunu biliyor musun? Bunu hiç düşündün mü? Bir mutluluk kapısı kapatıldığında bir mutluluk kapısı açılırmış. Ama biz diğer kapıya o kadar çok odaklandığımız için başka kapıları görmüyoruz.